Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı kılan, zekatı veren ve sadece Allah'tan korkan kimseler imar ederler. İşte onlar doğru yolda olmaları umulanlardır.
Sultan Camii, yardımlarınızla birlikte inşa ettiğimiz kutsal mekan. Camiler toplumun huzur bulduğu, okunan selalar milletin tek vücut haline geldiği yerlerdir. Sultan Camii, milletimiz adına açılan hayır kapısı. Hizmet ettiği müddetçe amel defterimize sevap yazdıran bu eserin inşaatı devam etmektedir. Bu hayır kervanında sizin de bir hayrınız olsun. Yaptığınız ve yapacağınız yardımların Allah indinde makbul olmasını niyaz ederiz.